EYT ile alakalı sorular soruldu. Kaç kişinin emekli olduğu, bütçeye ne kadar yük getirdiği ile alakalı çeşitli değerlendirmeler yapıldı ve sorular soruldu. Onlarla ilgili de müsaadeniz olursa bir genel kurula bilgilendirmede bulunmak istiyorum. Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından EYT düzenlemesinin yürürlüğe girdiği 3 Mart 2023 tarihi itibariyle yoğun bir müracaat yapıldı ve oradaki personel ilave çalışmak durumunda kaldı ve mesaiye kaldılar. Bugüne kadar yaklaşık 1.9 milyon başvuru alınmıştır. Bunlar hem kuruma doğrudan hem de e-devlet üzerinden olmak üzere mükerrer başvurular bunlara dahildir. Bazı vatandaşlarımız iki kere müracaat yapmışlar. 1.9 milyon. Söz konusu başvuruların incelenmesi ve aylık bağlama süreçleri devam etmektedir. Bugüne kadar, bugün tarihi itibariyle bu kapsamda toplam 1.6 milyon aylık vatandaşımızın aylık bağlama işlemleri ve sigortalar bilgilendirilmiştir. Henüz aylık bağlama işlemi yapılmamış sigortalılar hizmet birleştirmesi gereken veya ilgili kurum kuruluşlarca yazışma yapılarak yazışma sonucuna göre aylığa hak kazanma durumu tespit edilecek sigortalılardır. Normal süreçte yıl içinde 440 bin aylık bağlandığı dikkate alındığında Sosyal Güvenlik Kurumu personelinin yoğun mesaisiyle bir ayda bir yılda bağlanan aylık sayısı kadar aylık bağlandığı görülmektedir. Ayrıca incelenen başvurularda yaklaşık %10 oranında aylığa hak kazanmama durumu nedeniyle sigortalılara aylık bağlanamayacağının bildirildiği tespit edilmiştir. Kanun gereği bu eksiklikler giderilmeden aylık bağlanamayacağından sigortalarımız yazılı olarak bilgilendirilmeye devam edilmektedir. Buna göre her talepte bulunan sigortalıya aylık bağlanamamakta. Aylığa hak kazanma koşullarının oluştuğu dosya incelemesi yapılarak tespit edildikten sonra aylık bağlama işlemi en kısa sürede gerçekleştirilmektedir. Bu istatistiklerin anlaşılacağı üzere aylığı bağlanmamış çok fazla vatandaşımız kalmamıştır. Onlar da kısa bir süre içerisinde netleşmiş ve tamamlanmış olacaktır.